Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla İstanbul Avcılar bölgesinde Deniz Köşkleri Mahallesi'nde Hasan Balıkçı olarak devam etmekte. Hasan Balıkçı'ya konuk olduk. Yanımızda Hasan Ustamız bulunuyor. Bakalım bizlere lezzetleri hakkında ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Hasan Bey.
Merhaba, merhaba Tuğba Hanım.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizleri tanımak ve tanıştırmak istiyoruz izleyicilerimize. Avcılar Deniz Köşkleri Mahallesi'nde bulunuyorsunuz. Öncelikle Hasan Usta kaç yıldır bu sektörde ve balıkla ilgili bilgileri nelerdir?
Teşekkür ederim. Şimdi ben çocukluktan balıkçıyım. Diyelim 7-8 yaşından sonra balıkçıyım aşağı yukarı.
7-8 yaşından beri balıkçılık hizmetinde
Beri balıkçıyım. Tabii 58 yaşındayım, 50 senedir balıkçıyım yani.
50 yıldır balıkçıya konuk olduk diyoruz. Hasan Usta, hemen Hasan Balıkçı'yı tanımak istiyoruz. Kaç yıl önce burada kurulduk ve bu lezzetleri nasıl sunmaktayız?
8 senedir burada bu işi yapıyoruz. Daha önce balık toptancılığı ve pazarlarda bu şekilde devam ediyorduk. Bu pişirme sektörüne geleli 8 sene oldu ama çocuktan beri balıkçı olduğumuz için biz usta yanında yetişerek değil de aile bilgileriyle bu balığı yaptığımız için biraz fark ediyor. Müşteri farkı, lezzet farkı burada müşterimiz bize yediği zaman teşekkür ediyor yani.
Balığın sırrı Hasan Usta'da diyoruz.
Ama ha evet, balığın sırrı. Evet, balığın sırrı.
Kaç çeşit balık lezzetimizi burada sunabiliyoruz? Diğer lezzetlerimiz nelerdir?
Şimdi balık türünün her çeşidini burada bizde bulabilirsiniz. Her türlüsünü. Bak burada görünen çeşitlerimiz var. İstavrit, kalamar, levrek tabi.
Masamızda birçok lezzetimiz var. Biraz tanıştıralım isterseniz izleyicilerimizi.
Tabi, tabi.
Önümüzde kalamarımız bulunmakta.
Kalamar. Bu kalamar çok güzel. Kalamarımız var. Balık çorbamız var burada gördüğünüz gibi ama bizim özeldir balık çorbamız. İnternet üzerinden falan indirmiyoruz bu balık çorbasının tarifini.
Tamamen kendimize ait lezzetler.
Kendimize aittir. İstavritimiz var burada. Gördüğünüz gibi kömürde ızgara levreğimiz var. Burada efendim karides güveçimiz var. Tereyağlı, güzel. Salatamız var. İstavrit hamsimiz var. Hamsi tavamız var. Bunu biz yağda yapmıyoruz. Bunu biz mısır ununda Karadeniz usulü yapıyoruz. Bunu değiştirmeyeceğiz. Çupra gene orada kömürde var.
Balığın her lezzeti bulunmakta diyoruz.
Her lezzeti burada var. Yapıyoruz, ustasıyız.
Balık çeşitini, balığı çok sevenlere herkesi buraya davet ediyoruz. Deniz Köşkleri Mahallesi'nde kendileri Hasan Usta. Aynı zamanda çok içten ve samimi bir insandır. Balık yerken sohbet edebileceğiniz bir insan. Hemen ben mekanımıza değinmek istiyorum. Çok da cici bir mekanınız var. Salaş, rahatça yemek yiyebileceğimiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaç metrekare burası usta?
Burası 50-60 metrekare burası pişirme.
Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz burada?
Burada 40 kişi ağırlıyoruz.
40 kişiyi misafir edebiliyoruz.
40 kişi, 40 kişi ağırlıyoruz.
Kapalı alanında bulunmakta, açık alanında da bulunuyor.
Evet.
Evet, balık lezzetlerimizi sunarken, pişirirken nelere dikkat etmekte ustamız?
Tabii hijyen.
En önce temizlik. Ondan sonra tabii koyacağın içerisine lezzet katkıları ve temizlik yani.
Hijyen, lezzetin katkısı ve tecrübe diyoruz.
Tabii tecrübe
Peki sektörde birçok firma var biliyorsunuz balıkçı olarak biz balıkçıyız diyen.
var.
Seni onlardan ayıran fark nelerdir peki? Peki Hasan Ustam, burada bir çırpıda 40 kişiyi ağırlayabiliyoruz. Özel günlere, özel toplantılara yer ayırtabiliyor muyuz sizde?
Tabii tabii. Mesela bayanlar da burada toplantılar yapıyorlar kendi aralarında böyle matine gibi gün yapıyorlar. Altın günleri gibi toplantılar yapıyorlar. Nişan, doğum günleri yapıyorlar. Parti, dernek toplantıları gibi.
Özel günlere kapı açabiliyoruz.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii onlara devam ediyoruz.
Toplantılarda, yemeklerde, bayan günlerimiz olabiliyor burada.
Vardır. Tabii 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 tabii.
Ekrandaki telefon numaralarından rezervasyon yaptırabiliyoruz.
Tabii tabii. İçkisiz olduğumuz için de bayanlar özel yalnız gelip burada rahatça balığını yiyip gidiyor.
Balığın her çeşit lezzetini bulabiliyorlar.
Tanıyorum. Tabii. Tabii.
Her damak tadına da hitap ediyorsunuz.
Tabii tabii.
Peki fiyat politikamız çok önemli bir nokta, biliyorsunuz ki balık pahalı bir üründür, lezzettir. Hasan Usta'nın bizden ucuzu yok diyoruz.
Bizden ucuzu yok. Bizden ucuzu yok. <laughs> Bizden ucuzu yok.
Peki sektörde birçok firma var biliyorsunuz ki balıkçı olarak adlandırılan. Hasan Usta'yı onlardan ayıran fark nedir?
Yani biz dediğimiz gibi 50 senelik balıkçıyız. Yani usta yanında yetişmedik. Ailemizden gördüğümüzü geliştirerek geldik. Yani lezzetimiz, farkımız orada.
Tecrübeye dayalı olarak 50 yılın vermiş olduğu lezzeti katıyor kendileri.
Tecrübe, balık tecrübesi. Evet, aynen öyledir.
Bize ve izleyicilerimize Hasan Usta olarak, balıkçı olarak neler söylemek istersiniz burada?
Valla biz 11, saat 11, akşam 11 arası açığız. Herkes gelip rahatça balık yiyebilir. Herkes. Aileler yalnız, bayanlar yalnız gelebilir. Ailecek gelebilirler, toplantı şeklinde gelebilirler. Herkese açığız.
Herkese açığız diyoruz.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun Tuğba Hanım. Teşekkür ederiz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz Avcılar, aynı zamanda Deniz Köşkleri Mahallesi'nde bulunan Hasan Usta ile devam etti. Hasan Usta bir balıkçı, 50 yılını tecrübesini katmış bu lezzetlere. Ekrandaki telefon numaralarından ulaşabilir, rezervasyon yaptırabilir, bu lezzetleri tadabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşçakalın.